Herkese merhaba, saha içine hoş geldiniz. Bugün sizlerle Galatasaray'a transferi konusunda güçlü söylentiler ortaya çıkmış olan Richard Rios isimli Kolombiyalı orta saha oyuncusu hakkında konuşacağız. Galatasaray taraftarının uzun zamandır beklediği sekiz numara transferi Rios olabilir mi? Torreira'nın partnerliğinde Galatasaray'ın oyununa ne gibi katkılar sunabilir? Bu tip soruların cevaplarını bulmaya çalışacağız. Eğer videoyu beğenirseniz beğen butonuna basarak ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet, öncelikle Richard Rios'u biraz tanıyalım. Richard Rios iki Haziran iki bin tarihinde Kolombiya'da dünyaya gelmiş. Şu anda boyu bir seksen beş ve merkez orta saha oyuncusu. Kariyerine en başta Alianza Platanera isimli bir futsal takımında başlamış. Bildiğiniz üzere Brezilya'da futbol kadar olmasa da futsal da son derece popüler bir spor. Özellikle futsal oynadıktan sonra e, futbola geçmiş oyunculara dribbling, topa hakimiyet gibi e, birçok olumlu özellik ekleyebiliyor futsal. Dolayısıyla Brezilyalı oyuncuların birçoğunda da bu tip özellikler zaten diğer oyunculara göre nispeten daha iyi olabiliyor. Rios dediğimiz gibi altyapı eğitiminin bir kısmını futsalda geçirmiş ve arkasından Fluminense altyapısına katılmış. Alt yaş kategorilerinin birçoğunda forma giymiş ve profesyonel sözleşmeyi de iki bin yirmi yılında Fluminense'de imzalamış. Fakat o sezon fazla forma şansı bulması mümkün olmadığından e, Mazatlan isimli bir takıma kiralanmış. Kiralık sezonu fena geçmemiş bir genç oyuncu için, fakat geriye Fluminense'ye döndüğünde orada tekrar tutunamamış ve netice itibariyle Guarani isimli bir Paraguay takımına bedelsiz olarak transferi gerçekleşmiş. Guarani'de geçirdiği sezon sonrasında iki bin yirmi üç yılının Mart ayında Palmeiras'ın ilgisini çekmiş ve bir nokta üç milyon euroluk bedelle Palmeiras takımının yolunu tutmuş. iki bin yirmi üç yılının Mart ayından beri de düzenli olarak takımında forma giydiğini söyleyebiliriz. Ee, kısa bir kariyer özeti yaptık ancak yakın zamanda çok daha fazla dikkat çeken bir oyuncu olduğu için yakın zaman istatistiklerine biraz daha dikkatli bakmak lazım. Ee, iki bin yirmi üç yılının Mart ayında Palmeiras'a katıldığını söylemiştik. O zamandan bu zamana, yani yaklaşık bir buçuk sene içerisinde tam seksen dört kulüp maçına çıkmış. Bu gerçekten hiç de az bir sayı değil. Bir buçuk senelik bir periyotta seksen dört tane kulüp bazlı maç, e, devamlılığı açısından bize bir gösterge sunuyor diyebiliriz. Forma giydiği seksen dört maçta beş gol ve iki asistlik katkı göstermiş. Belki bu rakamlar size çok etkileyici gelmemiş olabilir fakat unutmamak lazım ki Rios bir merkez orta saha oyuncusu. Etkileyici olan rakamlarının gol ya da asist sayılarından farklı şeyler olması gerek. Şüphesiz ki Rios'un herkesin dikkatini çekmesi çok yakın zamanda sona ermiş olan Copa America ile oldu. Bu yıl düzenlenen Copa America'da bildiğiniz üzere Kolombiya final oynadı ve Arjantin'le oynadığı final karşılaşmasını uzatma dakikalarında yediği golle bir sıfır kaybetti. Rios Copa America'da takımının oynadığı altı maçın tamamında forma giydi ve toplamda dört yüz elli bir dakika forma şansı buldu.
E, çeyrek finalde oynadıkları Panama karşısında beş sıfır kazanmışlardı. Bir de gol attı. Copa Amerika'da gösterdiği bu performans birçok kulübün aynı anda ilgisini çekti. Fakat son dönemlerde gerçekleştirdiği bu performansı bir parlama mı yoksa bir potansiyel göstergesi mi? Bunu elbette ki bize zaman gösterecek. Şimdi futbolcuyla alakalı biraz daha derinlemesine bilgilere girerken öncelikle benim en sevdiğim verilerden bir tanesi olan ısı haritasına bakmak lazım. Isı haritalarına ilk başta değinmemin sebeplerinden bir tanesi Galatasaray taraftarının beklentileriyle alakalı biraz. Galatasaray taraftarı gerçekten box to box olarak tabir edilen, yani her iki ceza sahası arasında git gel yapan bir sekiz numara beklentisi içinde. Ancak eğer ısı haritasına bakarsanız e, Rios'un bu noktada tam anlamıyla aranan profil olmadığını söylemek lazım. İlk grafikte gördüğünüz ısı grafiği Palmeiras'ta, yani kulüp takımında oynadığı sırada verdiği ısı grafiği, diğeri ise Copa Amerika'da gösterdiği ısı grafiği. Her ikisinde de ortak bir desen söz konusu. Orta sahada özellikle sağ tarafa kırılarak böyle oynamayı seven bir oyuncu olduğunu anlayabiliyoruz. İzlediğim maç kayıtları üzerinden söylemek gerekirse eğer ki gerçekten de Rios'un buradaki ısı grafikleri gibi e, sağ tarafa, sağ bekine yardımcı veya sağ kanadına yardımcı olarak oynamaya çalıştığını söylemek mümkün. Şimdi tam da burada bir noktadan daha bahsetmek lazım. Yine Galatasaray taraftarlarının e, Rios konusundaki fikri Torreira'nın bir benzeri olduğu yönünde. Hem kesicilik özellikleri bakımından hem de rakibe baskı konusunda Torreira ile benzer özellikler gösterdiği söylenebilir. Fakat Torreira'nın yakaladığı etkinliği yakalayabilmesi bana sorarsanız pek mümkün değil. Bunu tek bir grafikle göstermek aslına bakarsanız mümkün olacaktır. Ee, az önce size gösterdiğim ısı grafikleri şunlardı. Torreira'nın geçen sene gösterdiği ısı grafiği ise tam olarak şu. Burada da görebileceğiniz üzere Torreira tam anlamıyla bir canavar. Evet, Rios'un defansif aksiyonları Torreira ile bazı açılardan benzerlik gösterebilir fakat ikisi gerçekten çok farklı oyuncular. Dolayısıyla Galatasaray taraftarının iki beklentisi açısından Rios'un çok uygun bir profil olmadığını söylemek lazım. Neydi bu iki beklenti? Her iki ceza sahası arasında sürekli olarak hareket edebilen ve mümkünse rakip ceza sahasına sık girebilen ve aynı zamanda Torreira performansı gibi e, yüksek kesicilik ve yüksek top kapma becerileri, becerisiyle sahada koşmadık yer bırakmayan bir oyuncu. Rios kesinlikle ve kesinlikle bu oyuncu değil arkadaşlar. Tabii burada şunu söylemek lazım. Eğer Rios Galatasaray'a transferi gerçekleşir ve Torreira ile partner olursa bu durumda Torreira'nın üzerindeki yükün ciddi miktarda azalabileceğini söylemek lazım. E böylelikle de Torreira'dan geçtiğimiz yıllarda çok fazla göremediğimiz ama içerisinde, yani oyuncunun içinde olduğunu bildiğimiz efektif hareketlerin, kilit pasların ve ceza sahası içi koşuların daha fazla gelmesi, dolayısıyla Torreira'nın gol ve asist performansının yükselmesini beklemek belki mümkün olabilir. Şimdi biraz daha veri istatistikleri üzerinden e, Rios'u okumaya çalışalım isterseniz. E, öncelikle Rios'un oyun profili açısından önemli e, paritelerden bir tanesi olan pas istatistiğine bir bakmak lazım.
Ben burada Copa America'da gösterdiği performansı ve Palmeiras'ta gösterdiği performansı iki farklı grafik halinde izah etmeye çalıştım. Pas istatistiklerine baktığınızda fena olmayan bir performansı olduğunu görebiliyoruz. E, bu istatistiklerin yanına bazı savunma aksiyonlarını da eklediğimizde e, biraz daha iyi bir görüntü çıkıyor. Son olarak da ikili mücadele, dribbling gibi özellikleriyle ilgili istatistikleri de buraya ekleyince aslına bakarsanız Rios'un nasıl bir profil olduğu birçok açıdan anlaşılabiliyor. Ama bu istatistiklerin tamamını vermek veya bu istatistikler üzerinden konuşmak karşılaştırabileceğiniz başka bir futbolcu olmadığında çok da fazla anlam ifade etmiyor takdir edersiniz ki. Dolayısıyla bu noktada şu an Galatasaray kadrosunda bulunan ve Rios'un gelmesi halinde forma rekabetine girebileceği e, oyuncularla bir karşılaştırma yapmanın e, taraftarın beklentisini karşılar mı karşılamaz mı sorusuna cevap vermek açısından önemli olabileceğini düşünüyorum. Benim seçtiğim bu iki oyuncu geçen sene sıklıkla forma şansı bulmuş olan Demirbay, bir diğer oyuncu da e, arada sırada Torreira'nın partneri olarak oynamış olan Berkan Kutlu. Bu iki futbolcunun istatistiklerini Rios'la karşılarsak eğer ki referans bir tablo ortaya koyabileceğimizi düşünüyorum. Ee, bazı metrikler açısından bu karşılaştırmayı yapalım isterseniz. Evet, karşımızda şöyle bir tablo var. Kaan Ayhan da o bölgede oynayabilen bir futbolcu fakat geçtiğimiz yıl yaptığı istatistiklerin birçoğunu sağ bek pozisyonunda yaptığı için onu bu tabloya almak e, karşılaştırma analizi açısından çok yerinde olmaz diye düşündüm. E, isabetli paslar açısından baktığınızda e, kendi yarı sahasında ve rakip yarı sahada, rakip yarı sahada pas metriklerine bakınca aslında üç futbolcunun da çok farklı olmadığını söyleyebiliriz. Burada bir miktar Kerem Demirbay'ın daha fazla topla buluştuğu, yani daha fazla sorumluluk aldığını söyleyebiliriz. Farklılık yaratması açısından e, rakip yarı sahada yaptığı paslar için Kerem Demirbay'ın Rios'a da Berkan'a da göre çok daha iyi olduğunu söylemek lazım. Şimdi defansif özellikler açısından baktığımızda pas arası, top çalma ve kaybettiği topu geri kazanma isminde üç tane istatistik koymaya çalıştım buraya. E, Rios'un bu manada pas arası açısından hem Demirbay'dan hem de Berkan'dan daha önde olduğunu söylemek lazım. Top çalma açısından Galatasaray taraftarının ve belki benim de çok fazla beğenmediğimiz Kerem Demirbay'ın Berkan ve Rios'a göre daha önde olduğunu görebiliyoruz. Kaybettikleri topu geri kazanmak açısındansa hem Berkan hem Kerem Demirbay Rios'tan daha önde gözüküyor. Ve son olarak da top sürme, düello ya da top kaybı istatistiklerine de bir göz atınca aslında daha bariz bir görüntü ortaya çıkacak bizim için. Ee, görebileceğiniz üzere burada top sürme, yani dribbling yapma açısından Rios hem Kerem Demirbay'dan hem de Berkan Kutlu'dan çok daha ileride. Çok daha derken beş altı kat daha ileride. Ee, videonun başında bahsetmeye çalışmıştım. Futsal geçmişinin futbolcuya sağladığı son derece önemli bir artı olmuş bu.
Bunun dışında düellolar yani ikili mücadeleler açısından bakınca ayakta kalma ve top kazanma istatistiği hiç de fena değil. Aslında Kerem Demirbay'la Rios'un geçtiğimiz yılki istatistikleri birbirine çok benzer fakat e, Rios'un daha fazla düelloya girdiği yani ikili mücadeleye girmek noktasında daha istekli olduğunu buradan görebiliyoruz. Top kaybı açısındansa e, Rios da Demirbay da birbirine benzer sayılarda top kaybı yapmışlar. Berkan bu noktada biraz daha aşağıda kalmış çünkü Berkan biraz daha az topla buluşmuş. Tüm tabloyu geniş bir perspektiften okuduğumuz zaman Rios'un Berkan ve Kerem Demirbay'a nazaran e, önemli ölçüde farklılaşan özelliğinin dribbling yani top taşıma kabiliyeti olduğunu açık bir şekilde buradan görebiliyoruz. Bunun dışındaki istatistikleri birçok anlamda Kerem ve Berkan'a benzer nitelikte. Hatta Kerem Demirbay'ın bir miktar daha yaratıcı bir futbolcu olduğunu söylemek lazım. Bildiğiniz üzere teknik kapasitesi oldukça üst düzey bir oyuncu Kerem Demirbay. Fakat bu metriklere baktığımızda benim kafamda oluşan soru işaretleri muhtemelen sizlerin kafasında da oluşmuştur. Özellikle ofansif etkinlik açısından Richard Rios bana sorarsanız Galatasaray'ın aradığı sekiz numara değil gibi gözüküyor. Tabii ki sizlerin yorumları bu noktada farklı olabilir. Rios'un Galatasaray'a transferinin gerçekleşmesiyle birlikte Galatasaray'ın orta saha kurgusundaki defansif aksiyonlarda ciddi miktarda bir iyileşme gösterilebilmesi mümkün olabilir. Böylesi bir durumda o bölgede kullanılmak durumunda kalan Kerem Demirbay'ın belki Mertens'le mevkiyi paylaşması söz konusu olabilir. Fakat şunu da söylemek lazım. Galatasaray geçtiğimiz yıllarda gördüğümüz üzere son derece iyi bir pres takımı ve Kerem Demirbay pres yapmak konusunda bazı durumlarda çok isteksiz gözükebiliyor. Belki de bu fiziksel kapasitesinin yetersizliğinden de ileri geliyor olabilir. Fakat Mertens bu konuda son derece iyi. E, o bölgede Mertens'le e, Kerem Demirbay'ın bir forma rekabeti söz konusu olabilir. Ancak bu da beraberinde başka soru işaretlerini getirecektir. Söylediğim gibi Rios'un Galatasaray'a olası bir transferi durumunda Torreira ile birlikte oluşturacakları e, orta saha partnerliğinin defansif anlamda Galatasaray'a ciddi katkılar yapmasını bekliyorum. Rios'la alakalı son olarak da şu hususa dikkat çekmek lazım. Bana sorarsanız son derece çarpıcı bir e, durum bu. Kariyer istatistiklerine futbol verileri sağlayan birçok internet sitesi üzerinden e, araştırarak baktım ki Richard Rios kariyerinde hiç sakatlanmamış. Yani e, gerçekten hiç sakatlanmamış. Umarım kariyerinin bundan sonraki kısmı da sakatlıklar konusunda bu kadar şanslı bir şekilde devam eder. Fakat E, devamlılık noktasında videonun başında söylediğim kulüp bazında e, bir buçuk yılda seksen dört tane maç oynamasının en büyük etkilerinden bir tanesi işte bu bahsettiğimiz sakatlıklar konusundaki şanslı durumu. Evet, Galatasaray'a transferi muhtemel oyunculardan biri olan Richard Rios'la alakalı bazı istatistik verileri üzerinden karşılaştırma yapmaya ve Galatasaray'ın aradığı profil olup olmadığını anlamaya çalıştık. Netice itibariyle umarım izlediğiniz videoyu beğenmişsinizdir ve beğen butonuna basarak kanala abone olarak bizlere destek olursunuz. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hepinize hayırlı günler, hoşça kalın.